Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan Cevizcan vilayeti e, Mürdiyan ilçesi Çillik Köyü. Efendim bugün e, İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh'ın külliyelerinin ve su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, maşallah. Allah Teala razı olsun.
Külliyemizin, su kuyumuzun bugün açılışını yapmak bize nasip oldu. Allahu Teala İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh radıyallahu anh ismi olan külliyemizin, su kuyumuzun açılışını yaptık. Allahu Teala hisse sahiplerimize su gibi aziz etsin efendim. Allahu Teala kıyamete gözüklerini, kabirlerini pür nur, mekanlarını cennet etsin. Allahu Teala İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh ismi olan külliyemizdeki hisse sahiplerimize Allahu Teala su gibi aziz etsin. Kıyamete gözüklerini, kabirlerini pür nur, mekanlarını cennet etsin. Allahu Teala İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh ismi olan külliyemizde emek geçen hisse sahiplerimizden razı olsun. Hisse sahiplerimizin kıyamete göçüklerini, kabirlerini pür nur, mekanlarını cennet etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e komşu eylesin. Şimdi İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh ismi olan külliyemizi açarken tabi kendiniz bilen alın. Külliyemizi açarken e, Kur'an-ı Kerimlerimize, Elif cüzlerimize, talabalarımıza hediye ediyoruz. Kız talabalarımıza şu anda Elif cüzlerimize, Kur'an-ı Kerimlerimizde gelin canım, gelin bilen. Allah razı olsun, Allah kabul ve makbul etsin. Külliyemizin bugün açılışını yaptık. Tabii ki külliyemizi açarken gelen misafirlerimize, eğitim alan öğrencilerimize ve talabalarımıza yemeklerimizi ısmarladık. Allahu Teala İmam Muhammed Bakır radıyallahu anh ismini olan külliyemizdeki hisse sahiplerimizden ve emeği geçenlerden başta ihlas olmak üzere sebep olanlardan Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul ve makbul etsin efendim.